Arkadaşlar hoş geldiniz. Hepinize selamlar. Beğeniye bastığınız için sağ olun, teşekkür ederim. YouTube dışında sunmuş olduğum eğitim hizmetleri var. Ayrıcalıklı Telegram, arz botu ve TradingView eğitimiyle ilgili bilgi almak için YouTube'da yaptığım herhangi bir yayının daha fazla bölümüne tıklayın. Burada vaktiniz varsa yirmi iki dakikalık video var. Burada detaylı anlattım. Bunu izleyebilirsiniz. Haricinde sorunuz için WhatsApp iletişim numaram mevcut. Burada tıklayarak direkt WhatsApp'tan konularla ilgili soru sorabilirsin. Ayrıcalıklı Telegram kanalı için TradingView eğitimi videosu al. Ayrıcalıklı Telegram'a hemen katıl. TradingView eğitim videosunu Telegram'da paylaşıyorum. Telegram'a özel videolar ekliyorum. Kendim için seçtiğim elli x, yüz x ve üzeri çok yüksek potansiyel gördüğüm yetmişten fazla coin'i ve listesini bu Telegram'da paylaşıyorum. Bu paritelerde all time high görme potansiyeli vardır ve arz enflasyonu yok bu işlerde, özel seçtim. Haricinde buraya katılmak için kaç aydan katılmak istersen onu seç. Genelde dört ay ve üzeri talep görmekte. Ayı seç. Ayı seçtikten sonra buradaki I B A N numarama ödemeyi açıklamaya TradingView eğitimi videosu olacak şekilde yaz. Ödemeyi gönder. Ödemeyi gönderdikten sonra WhatsApp'tan veya mail adresime, e, fatura bilgilerini ilet. Faturası kesilecektir. Akabinde arz botu için de arkadaşlar yine TradingView eğitimi videosu al. Arz botuna hemen eriş. İstersen on bin kripto paranın arz basım bilgilendirmesini al. İstersen sadece tuttuklarının arz basımı bilgilendirmesini alırsın. Bu eğitimde yirmi dakikalık TradingView eğitim videosunu Telegram'da paylaşıyorum. Buraya da katılmak için burada ayı seç. Ayı seçtikten sonra ödemeyi yap. Ödemeye, e, TradingView eğitimi videosu yaz. Ödemeyi gönder. Ödemeyi gönderdikten sonra WhatsApp'tan veya mail adresime, e, fatura bilgilerini ilet. Benden dönüş bekle. Haricinde arkadaşlar e, kapsamlı online TradingView eğitimi ile ilgili de burada detaylar var. WhatsApp'tan harici sorunuzu sorabilirsiniz. Herkese merhaba, günaydın, iyi günler, selamlar arkadaşlar. Gününüz güzel geçsin. Saat sıfır sekiz sıfır sıfır, tarih yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Piyasadaki son tablo nedir? Buna bakacağız. Hızlı ve kısa bir yayın, son durum yayını. Market cap iki trilyon dokuz yüz doksan sekiz milyar dolar. Market cap ciddi manada toparlandı. iki nokta üç trilyon dolar seviyesinden market cap üç trilyon dolar seviyelerine kadar geldi. Dün geçmişti, bugün biraz geri çekildi. yüzde iki buçukluk düşüş var. üç trilyon dolar bandında genel market cap. Hacim yüz yirmi üç milyar dolar. Burası da elli beş milyar dolar seviyesinden yüz yirmi üç bandına yükseldi. Bitcoin'de otuz beş, Ethereum'da on dokuz milyar dolarlık işlem hacmi var. Hacimler fena değil. Korku ve açgözlülük endeksi çok uzun bir zaman sonra altmış üç açgözlülük seviyesine yükseldi. Bu iyi. Yani risk iştahı kripto paralarda yükseldi. A B D borsaları da aşırı korkuyu atlattı ve korkuya geçti. Burada da bir toparlanma var Fear Greed indeksinde A B D borsalarının. Dow Jones, S and P, Nasdaq dünü artıda kapattı. Dün Bessent Çin ile anlaşmanın, tam kapsamlı anlaşmanın iki üç yıl bandında sürebileceğini belirtti. Bu bir satış getirdi. Fakat bir son dakika gelişmesi var. Tweet attım, Telegram'da paylaştım. Birazdan değineceğiz. Son yirmi dört saatte yüz kırk iki bin yedi yüz altmış üç trader likit oldu. üç yüz otuz üç milyon dolar kaldıraçlı işlemlerde silindi. Likidasyon ısı haritası yirmi dört saatlik bazda seksen sekiz bin yedi yüz doksan dokuza kadar long ağırlıklı likidasyon mevcut. doksan altı bin üç yüz yedi seviyesine kadar da short ağırlıklı likidasyon mevcut. Dünya vadeli piyasaları karışık seyirde. A B D vadeli piyasa ekside maalesef. Dünya endeksleri ağırlıklı artıda. Burada büyük dünya endeksleri artıda gördüğünüz üzere. F E D faiz görüntüleme aracında Mayıs'ta sabit tutma beklentisi yüzde doksan dört. altıncı ayın on sekizinde indirim beklentisi yüzde elli dört. Akabinde yedinci ayda sabit tutma beklentisi ağırlıklı yüzde kırk beş. Burada gördüm biraz bozulmuş arkadaşlar. Piyasanın satmasına bir sebep de bu bence. dokuzuncu ayda ikinci indirim beklentisi var. onuncu ayda üçüncü indirim beklentisi var.
on ikinci ayda da sabit tutma. Bu sene üç adet faiz indirimi beklenmekte F E D faiz görüntüleme aracında. Dün Amerika'dan gelen veriler takip ettik. Bu veriler ortada geldi, dengeli geldi. Bence iyi geldi dün gelen veriler ağırlıklı. Bugün Amerika'dan gelecek veriler on üç sıfır sıfırda I M F toplantıları dosyaları açıklanacak. I M F toplantıları verisi var. Bu rapor şeklinde gelecek. on beş otuzda devam eden işsizlik sigortası başvuruları verisi var. Yine on beş otuzda çekirdek dayanıklı mal siparişleri verisi, on beş otuz dayanıklı mal siparişleri verisi, on beş otuz savunma hariç dayanıklı mallar verisi, hava araçları hariç savunma dışı mal siparişleri verisi, yine on beş otuz işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verisi. Beklentiye paralel veri iyi olacak. Biraz altı biraz üstü çok fark etmez bu tabloda bence. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları verisi dört haftalık ortalama verisi gelecek. on yedide mevcut konut satışları verisi var. Yine on yedi ikinci el konut satışları verisi. on yedi otuz doğalgaz stokları verisi var. Akabinde yirmi üç yirmide F E D bankalarının rezerv bakiyeleri açıklanacak. Bu arada arkadaşlar yine on yedide ikinci el konut satışları verisi var. Mevcut konut satışları verisi var on yedide. Bu, bu veriler var. Ee, A B D M bir para arzı ortalama yüz doksan milyar dolar yükseldi üç gün içinde. Ee, M iki para arzı da iki yüz doksan milyar dolar yükseldi, bilginize dipnot düşsün. Arkadaşlar bir delist haberi var maalesef Binance'ten. E, bu paritelerde yatırımı olanlar dikkatli olsun. Alpaca, P D A, D I P, D I N K isimli kripto paralar delist edilecek. En son incelemelerimize dayanarak aşağıdaki tokenlar için tüm spot işlem çiftlerini listeden çıkarmaya ve iki bin yirmi beş beşinci ayın X'i sıfır üç sıfır sıfır U T C itibariyle işlemleri durdurmaya karar verdik demiş Binance. E, Telegram'da ve Twitter'da buranın linkini attım. Detaylara bakın. Bu paritelerde yatırımınız varsa aksiyonunuzu alabilirsiniz. Benden uyarması. Yani geçmiş olsun diyelim arkadaşlar. İyi bir haber değil bu işlerde yatırım olanlar için. Öncelikle. Devam edelim. Haber akışlarımız var. Bakalım.
Şöyle son dakika haberlerimiz Telegram'da da paylaştım. Arkadaşlar Telegram'dan takip edin, Twitter'dan takip edin. YouTube. E, bu arada beğeni için teşekkür ediyorum. Beğeniye bastığınız için sağ olun. Ee, YouTube iletişim bölümünde Telegram, Twitter e, linkimiz var. Canlı yayınlarımız kapsamlı, güzel. Her şeye bakıyoruz. Canlı yayınların ilk bir saatinde metrikler, makro, haber, teknik, piyasa yorumu, soru cevap bakabileceğimiz çoğu şeye bakıyoruz. Yayınlar iyi oluyor bence. Ee, Amerikan Bitcoin E T F'lerine salı günü toplamda dokuz yüz on üç milyon dolarlık giriş kaydoldu. E T F'ler iyi gidiyor. Bitcoin etrafındaki olumlu medya hissiyatı son yedi günde arttı. Trump'ın Trump Amerikan geçtiği için yapay zeka eğitimini ilerletmek için bir yürütme emri imzaladı. Bu büyük bir olay. Yapay zekanın geldiği nokta bu gibi görünüyor. Yapay zekaya trilyonlarca dolar yatırım yapılıyor. Yapay zeka geleceğe giden yoldur. Çok zeki insanlar buna yoğun bir şekilde yatırım yapıyor şeklinde bir yorum var burada. Yine bir e, Trump'ın e, son dakika açıklaması. Hemen bakalım. Trump Çin ile çok iyi anlaşacağız. Bunda şüphe yok dedi. Besant'ten sonra böyle piyasa yapıcı iyi bir yorum yaptı e, Trump. Yeni S E C Başkanı Paul Atkins bu cuma günü S E C Kripto Yuvarlak Masa toplantısında konuşma yapacak. New Hampshire Bitcoin rezervi tasarısı H B üç yüz iki Senato Komitesi'nden dört nokta bir oyla geçti. BlackRock Spot Bitcoin E T F'si yirmi üç Nisan'da altı bin sekiz yüz doksan B T C satın aldı. Piyasa değeri altı yüz kırk üç nokta iki milyon dolar. Arkadaşlar kripto para özelinde kötü bir haber akışı yok. Dün, e, A B D Hazine Bakanı Bessent'in Çin ile tam kapsamlı anlaşmanın, e, iki ila üç yıl sürebileceği şeklindeki yorumu maalesef biraz satış getirdiği gibi durmakta. Rusya Devlet Başkanı Putin ile A B D Başkanı Trump arasında bir görüşme ayarlamak için çalıştığını belirtti. Ee, burada yine bir Çin açıklaması oldu dün. Çin, A B D ile ticaret müzakerelerini yeniden başlatmaya açık olduğunu açıkladı. Müzakere belirsizlikleri devam etmekte. Hindistan, Keşmir'deki, evet bu siyasi bir yorum, buna girmeyelim. Avrupa Parlamentosu Çin'e yaptırımların kaldırılması için görüşmelerin son aşamasına geldi.
Akabinde kripto özelimizde kötü bir haber akışı yok arkadaşlar. Tarife belirsizlikleri devam etmekte. Bunlara mütevellit piyasa biraz tatsız. A B D borsalarında teknikte bir dönüş sinyali alamadık. Aldığımız an zaten paylaşımını yaparız. Fakat teknikte borsalar dönmedi arkadaşlar. Ufak bir toparlanma var. Kötünün iyisindeyiz diyebiliriz. Bitcoin fena gitmedi dün. doksan dört bin beş yüz yirmi bire kadar yükseldi. doksan beşte bir teknik direncimiz var. Orayı kırarsak doksan dokuz bin dört yüz yetmiş dokuza kadar önümüz açık. Kabaca yüz diyebiliriz Bitcoin'e. Bitcoin şu an fena değil arkadaşlar. Ee, akabinde e, Japon borsası otuz beş bin otuz dört, otuz beş bin otuz bir seviyesinde. Bu burada bir yüzde birlik düşüş var. E, Japon yeni yatayda, burada bir aksiyon yok. A B D beş yıllık devlet tahvil faizi Nikkei otuz beş nokta sıfır otuz bir seviyesinde. A B D beş yıllık devlet tahvil faizi üç nokta doksan dokuz. Tahvillerde biraz bir tık geri çekilme var. Dün Bessent'in açıklaması biraz tahvilleri aşağı aldığı gibi duruyor. on yıllıkta dört nokta otuz altı. M bir para arzı yüz doksan milyar dolar bandında yükseldi. A B D M iki para arzı iki yüz doksan milyar dolar, e, seviyesinde yükseldi. Yeni bir basım var mı burada? Yok. V I X Volatil Endex yirmi sekiz nokta kırk dört. V I X'te düşüş var, bu iyi. Petrol altmış altı dolar seviyesinde. Burada da bir, e, aksiyon yok. Burada düşen bir tablo var. E, petrolde. Gümüş, e, gümüş günlükte yükselen trendde. Gümüş T L yükselen trendde. Ons altın üç bin dört yüz doksan dokuzdan bir satış yedi. Arkadaşlar ons altın da şöyle aşağıları test etti. Bakalım nereyi görmüş. üç bin iki yüz altmışı test etti. Bir tepki aldı bakalım altın. Evet bakın altın dört saatlikte görüyorsunuz. Tepkisini aldı. dört saatlik bazda üç bin iki yüz altmıştan bir tepki geldi. İzlemek lazım. üç bin dört yüz doksan dokuz direnç. Altın T L'de şöyle aşağı seviyelerden tepkisini aldı. dört bin on dolardan bir pardon dört bin on T L'den tepki aldı altın T L. dört bin üç yüz dört direnç arkadaşlar. Euro kırk üç kırk dört, dolar kuru otuz sekiz yirmi sekiz, Tether otuz sekiz on dokuz, A B D dolar endeksi doksan dokuz nokta yedi yüz on üç. Burada bir tık yükseliş var. Ee, Bessent'in açıklaması S and P'de biraz çekilmeyi sağladı diyebiliriz.
Ee, S and P dönmedi teknikte, bir altı bin üstüne atması lazım bu endeksin. Ee, İlk etapta bir iki yüzü geçmesi lazım. Bir toparlanma gö- görüyoruz diyebilmemiz için. beş bin yedi yüz elli iki ilk etapta orayı geçecek. Ardına altı bini geçti mi komple dönmüş olur. Nasdaq on sekiz bin altı yüz doksan üç. Burada da bir dönüş sinyali alamadık. yirmi bin iki yüz altıyı bir ilk etapta geçmesi lazım. Dow Jones'ta otuz dokuz bin altı yüz altı. Burada da bir dönüş sinyali yok. Borsalar dönmedi. A B D borsaları. Tether dominansı biraz yükselişte. Burada da dün beşin altını test ettik. beş, dört kırk dört aşağı kırılması iyi olacak. Ethereum Bitcoin paritesi ufaktan bir tepki aldı ama iyi seviyede değil. Others marketinden pek bir çıkış yok. Others düşeni zorluyor. iki yüz otuz beş milyar dolar aşılması gereken seviye Others'ta. Total üç düşeni kırdı. Burada toparlanma var. sekiz yüz dört milyar dolar. Total iki bir trilyon sıfır iki, bir nokta sıfır iki trilyon dolar. Düşen trendi kırdı. İyi. Total market iki seksen altı. Burada da güzel toparlanma var. Bu da iyi. Bitcoin dominansı maalesef sıkıntılı. Dominans yeni tepe yaptı. altmış dört altmış geldi. Yukarıda altmış beş doksan beş var. yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir arkadaşlar. E, iki bin yirmi birde birinci altcoin rallisinin başladığı seviyedir. Manidar bir seviye. Dominans yeni tepe geldi bu arada. altmış beş doksan beş, yani ben altmış altının yani üstünde çok fazla beklemiyorum şahsen ama dilerim gelmez. Bitcoin dominansı altmış iki, pardon dominansa değindik. Dominans yüksek. Bitcoin doksan iki bin sekiz yüz seksen üç dolar. Vadeli piyasa kırmızı. Piyasa tarife belirsizliklerin kalkmasını beklemekte. Bitcoin'de aylık iyi dedik dün. Haftalık iyi dedik. E, haftalıkta döndü. Günlükte döndü. Teknikte döndü Bitcoin. Arkadaşlar. Teknikte döndü. Saatlik bazdaki olası gidişat ortalamada yatay seyir. Son durum ortalama yatay gözükmekte. Şöyle bir bakalım tekrardan. Evet, yani bir tık yükseliş var mı Erdem? Yok, ortalama yatay. doksan beş bin dolar direnç seviyesi. Aşağı geri çekilme gelirse en güncel desteğimiz şurası. Buradan ufak bir tepki aldık. Dolayısıyla bizim en güncel desteğimiz dört saatlikte tepki aldığımız seviyedir arkadaşlar. Burası e, baktığımızda şöyle biraz yaklaşalım.
doksan bir bin dokuz yüz otuz beş birinci destek, kaybedersek seksen üç bin yüz on bire kadar önemli bir seviyemiz yok. Bollinger alt kanal bandımız oldukça aşağıda, yetmiş altı bin yüz kırkta, bu kötü. Ee, burada seksen üç bin yüz on bir önemli bir seviye. doksan beş bandı kırılırsa doksan dokuz bin dört yüz yetmiş dokuz var şuradaki tepe. Orayı da aşarsak all time high seviyesine kadar önümüz açık. Trump koltuğa oturduktan sonra Bitcoin yüzde otuz iki düştü. Ethereum yüzde altmış altı düştü. E, tepenin geldiği gün Trump'ın koltuğa oturduğu gün arkadaşlar. E, Bitcoin'de tablo fena değil, iyi. Bunu belirteyim. Bitcoin'de bir problem gözükmemekte. Ethereum'a da bakarsak Ethereum düşeni şu an zorluyor. bin sekiz yüz, bin sekiz yüz yetmiş sekiz üstü gün kapatırsa döner, düşen trend seviyesinde Ethereum. Ethereum'da da şöyle bir destek seviyemiz var. Şurası destek seviyesidir. bin beş yüz kırk değil, bin beş yüz otuz sekiz destek. Ethereum'da önemli direncimiz de iki bin yüz dört seviyesi, şu seviye. Kabaca iki bin dolar üstüne atarsa Ethereum oldukça iyi olacak. Genel manzara budur. Harici pek söylenecek bir şey yok arkadaşlar piyasayla ilgili.
Beğeniye bastığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. YouTube dışında sunduğum eğitim hizmetleri var. Ayrıcalıklı Telegram'a katılmak için YouTube'da yaptığım herhangi bir yayının daha fazla bölümüne tıklayın. Burada şu birinci videoyu izleyin arkadaşlar. iki dakikalık videoda anlattım. Haricinde özel
Evet. Ee, video ile ilgili harici söylenecek bir şey yok. Hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Ee, bir son dakika olursa Telegram'dan paylaşım yaparım. Telegram'dan takip edin. Piyasayı takipteyiz. Özel soru, görüş, öneri için WhatsApp numaram var. Oradan bir tık uzağınızdayım. Bunu da belirteyim. İletişimi hızlandırdık. Herkese kolay gelsin. Hayırlı günler.